Merhaba arkadaşlar, ben Barbaros Hayrettin. bin dört yüz yetmiş sekiz yılında Midilli'de doğdum. Babam Midilli fatihlerinden Sipahi Yakup Ağa'ydı. Annem Midilli Mukaddes Hatun'udur. Biz dört erkek kardeştik. Kardeşlerim arasında en küçüğü bendim. Abimle ben denizci olmak hayalleri kuruyorduk. Ama öyle normal denizci olmak değil. Kendimize ait bir gemimiz olup maceradan maceraya atılmayı hayal ediyorduk. Bir gün abim deniz e, ticaretiyle uğraşmaya başladı. Ben de ona yardım ettim. Sonra abim e, kendine bir gemi alıp korsan oldu. Ben de onun yolundan giderek kendime bir gemi aldım. Bir gün abim e, denizde Rodos şövalyeleriyle karşılaştı. Ve Rodos şövalyeleri onu zindana attı. Ne kadar kurtarmak istesem de kurtaramadım. Ama abim bir yolunu bulup kaçtı. Birlikte, birlikte korsan olup maceradan maceraya atıldık. Altın mücevherler bulup padişaha gönderdik. Çocuklar, nerede bir deniz görseniz onun temiz havasını içinize çekin. Ben denizlerde büyüdüm. Her deniz gördüğünüzde beni hatırlayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.